Şurada kaldırım taşlarının olmasını rica ediyoruz yetkililerden. Çünkü kaldırım taşı olmadığı zaman buraya arabalar fark ediyor ve insanlar yoldan yürümek ve buraya takılı düşmek zorunda kalıyor. Yani Burada şu oluşan bir tane çukur, bir de azıcık ötesinde var. İnsanlar ister kaldırımı bazen kullanmadığı zaman, yolu kullandığı zaman burada takılıp düşüyorlar. Aslında çok abartılı bir çukur değil ama yine de ona rağmen girip düşüyorlar yani dikkat edemiyorlar. Elinde telefon olabiliyor, ona benzer yaşlı insanlar görmüyor olabiliyor gibi gibi. E, ee, bununla ilgili sosyal medyaya zaten e, bu görüntüler düştükten sonra belediye de bize sağ olsun. Belediye şu an ekiplerinden bugün sabahtan beri 3 kişi geldi yani. Şu an ilgileniyorlar. İnşallah bu sıkıntı giderilecek. İnsanların da düşmemesi olur.